Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hiç zaman kaybetmeden bu video birazcık kısa olacak. Çünkü hafızam yok, hafızam yok dediğim gibi yeni bir harita. Bugün Tower of Mystery oynuyoruz. Öldüm. Şuna bir hile açalım. Pardon. Çok özür dilerim, pardon. İki tane aldım. Bu daha iyi olur. Yani dandik çıkmasın, o yeter. Ama yani o yeter. Aman ya. Umarım ölünce gitmez çünkü yoksa bu oyun çok kötü derim. Çünkü o kadar ya, yani verdik. Aldık. Verdik geri <laughs> diyorum. Hadi devam edelim. Şuraya zıplayacağız arkadaşlar. Yapamıyorum ama. Hıp, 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 hıp. Hıp, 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 hıp. Ah, tamam. Ha, bekle. Oy, çok eğlenceli. Arkadaşlar. Ne kadar ben bunu çok sevdim. Hop. Hop. Öldüm ya. Neyse gene yaparız. Zaten çok kolay. Bunun olduğu için çok kolay geldi bana. Ama öldüm. Ya ne kadar güzel ilerliyordum. Hah, gene böyle. Çok eğlenceli arkadaşlar. Uçuyor resmen. Bekle. Uçuyor. sekiz dakika sonra kapanacak. Aa ya ama ya. Küçük oldum. Küçük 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 oldum. Küçük. Ne oldu? Ha, bir level olmuş. Bu oyunu sizlerle daha yeni çekiyorum ama ya bu oyun tek başıma oynama simülatör yok mu? Hop, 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 hop.
Ama oyunun kurucusu sana buradan ses, oyunun kurucusu değil, oyunun yapımcısı sana buradan sesleniyorum. Bu oyuna böyle saçma saçma sapan böyle pis gibi bir oyun yapma. Kolay bir olsun. Böyle bir oyun yapma ya. Yapma ya. Yapma. Bunu geçemeyeceğiz şimdi. Video çekiyorum ya. Kolay bir şey olsa zaten. Oh be diyeceğim zaten. Aklıma fikir geldi. Heyecan yok. Heyecan. Bakın buradan bile zıplayabilirim. Hop. Hop. Böyle bir şansım da yok zaten. Hep öl. Hep öl. Oh. Sağ olsun oyunun yapımcısı yani. Oh be. Oh be. Ölürsem yani. Oha. Ne yaptık lan? Heh, o buraya yönlendiriyor. <gasps> Uy. Uy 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 uy. Oy. Oy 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 oy. Ay uy. Aman. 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 <laughs> Arkadaşlar. Ya süre bitti ya. Ne kadar güzel gidiyorduk. Burada babam beni umarım kızmaz. Bir zahmet geldin. Uy. Oho. Ben bu haritayı yapmıştım. Bir kere sadece yeni bir oyuna girmiştim. İşte bu oyun karşıma geldi arkadaşlar. Oyun yapımcısı sen çok fenasın he. Hop. Hop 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 hop. Oy. Bu arada sıradaki bir sorusu var. Bunlar öldürüyor mu? Sıradaki bir sorusu var. <laughs> Az kafası öyle diyor arkadaşlar. Sıradaki sorusu var. Sıra... Arkadaşlar ne olur kanalıma abone olun. Paylaşamıyorum bir türlü. Ne olur abone. Abone gelsin. Dünya daha güzelleşsin. Değil mi arkadaşlar? Abone gelsin. Dünya çok güzelleşsin.
Ve daha iyi değil mi? Oo, aa bunların içinde duracakmışız. Vay ne kadar akıllıca bir şey. Ben hala zıplıyorum. Ay, yukarıda bir şey açmışlar da o yüzden. Bım, dünya güzelleşsin. Abone ol. Dünya güzelleşsin. Şimdi abone ol. Dünya güzelleşsin. Oo ne kadar ilerledik arkadaşlar farkındaysanız. İyi ki de almışlar zıplama. Geri almayın. Zaten geri alınmıyor. Mouse'umdan birazcık ses çıkabilir. Ay bilgisayarımdan, mouse'umdan. Şu an hiç kımıldatmıyorum. Hiç oynamıyorum mouse'umda. Çıksa.